Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi 18. bölüm 20 ve 21. ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. İslam'dan önce kadının kusuru bulunmadığı halde ondan ayrılmak ve bir başka kadınla evlenmek isteyen erkekler bir yolunu bulup ödedikleri mehri de geri almak isterlerdi. Bu durumda kadın hem eşini, yuvasını ve maişetini hem de bir süre geçimine medar olacak mehrini kaybetmiş olurdu. Erkeklerin bu amaçlarına ulaşabilmek için kullandıkları yollardan biri de kadına iftira atmak, onu bir takım kötü huy ve davranışlar içinde göstermekti. Kadınlar bu tehdit karşısında yılar böyle bir lekeden kurtulabilmek için mehirlerini geri vermeye razı olurlardı. İslam bu zalimce davranışları yasaklamış, evlenme akdini ağır sorumluluklar yükleyen bir ahit, sapasağlam bir sözleşme olarak nitelemiş. Evlilik birliği içinde geçen güzel günlerin hatırasını kirletmenin çirkinliğine işaret etmiştir. Yüklerle mehir vermiş olsanız dahi ifadesindeki yüklerle kelimesi ayette geçen kıntar kelimesinin karşılığı olarak seçilmiştir. Arapçada kıntar Türkçemizdeki çuvalla altın, bir çuval altın deyiminde olduğu gibi çokluktan kinayedir. Kelimenin lügat manaları arasında bir öküzün derisi dolusunca manası da vardır. Tefsirci ve fıkıhçılar Kur'an-ı Kerim'de caiz olmayan bir şey örnek olarak da zikredilemez kaidesinden yola çıkarak ve bu ayete dayanarak kadınlara verilecek mehrin üst sınırının bulunmadığını ileri sürmüştür. Gerçi Hazreti Peygamber mehir konusunda aşırı gidilmemesini istemişlerdir. Fakat bu bir tavsiyeden ibarettir ve imkanı olanların çok mehir vermelerine engel değildir. İnsanların bu izni kötüye kullanmaları ve mehir ödeme konusunda adeta yarışa girmeleri yoksulların evlenmelerini güçleştirdiği gibi Hazreti Ömer mehrin üst sınırını 400 dirhem 1280 gram gümüş olarak belirtmiş, mescitte minbere çıkarak bu kararı açıklamıştı. Bunu işiten Kureyşli bir kadın mescide gelip halifeye itiraz etmiş, aralarında şu konuşma cereyan etmiştir. Ey müminlerin emiri! Allah'ın kitabı mı yoksa senin emrin mi uygulamaya önceliğine sahiptir? Tabii ki Allah'ın kitabı. Niçin bunu soruyorsun? Sen biraz önce insanların fazla mehir ödemelerini yasakladın.
Halbuki Allah Teala kitabında onlardan birine yüklerle çuvalla altın mehir vermiş olsanız dahi ondan hiçbir şey geri almayın buyurmaktadır. Bunun üzerine Hazreti Ömer, herkes Ömer'den daha bilgili. Bir başka rivayette doğru düşünen ve söyleyen bir kadın, hata eden bir başkan, Allah yardımcımız olsun demiş. Ardından tekrar minbere çıkarak mescittekilere şunları söylemiştir. Sizi kadınlara mehir verme konusunda aşırı gitmekten men etmiştim. Herkes kendi malında dilediğini yapsın, serbestsiniz. Bu olay yalnızca kadınlara verilecek mehrin üst sınırının belirlenmesi konusunda değil, İslam'ın ilk yıllarında cemiyet içinde kadının konumu, rolü ve hakları konusunda da önemli ipuçları vermektedir. Evet sevgili izleyiciler, 18. bölümümü de okuduk. 19. bölüme kadar Allah'a emanet olun.